Melek, son zamanlarda her şey üst üste geldi. Çok şey yaşadık. Sen büyük bir savaşın içerisindeydin ve o savaştan galip çıktın. Sağlığına kavuştun. Artık yüzün gülüyor. Benim için en büyük mutluluk bu. Hayatta tek istediğim şey senin mutlu olmandı. Onca şeyden sonra bunu çoktan hak ettin.
İkimiz de hak ettik Halil. O mutluluğu ikimiz de hak ettik.
Ya biliyorum konuşamadık. Sevincimiz, telaşımız birbirine karıştı.
Ben bunun farkındayım Halil. Gerginliğin, huzursuzluğunun farkındayım. Haklısın, her şey bir anda oldu. Ben de bir anda döndüm. Hastalık çıktı. Aylardır mücadele veriyorsun. Ama yalnız değilsin ki Halil. Ben de yanındayım. Yeter ki söyle bana. Sıkıntını, derdini yeter ki söyle. Neyse ne. Ne gerekiyorsa yaparım. Bizim birlikte aşamayacağımız bir şey yok. Bizim yolumuz da yönümüz de artık bir. Öyle değil mi?
Melek, ben seni çok seviyorum. Çok. Bizim...
Cumali amca mı?
Evet galiba, hayırdır?
Halil neredesiniz?
Baba!
Halil oğlum kaçtır arayayım, niye cevap vermiyorsun telefonuna?
Duymamışım baba, hayır olsun, bir şey mi var?
Ha, hayır olsun.
Melek kızım bağışla beni.
E, estağfurullah Cumali amca, o ne, o ne demek?
Ee, kalbini kırdım geçen nikah geciktirin diye. Meğer başka türlüymüş. En iyisi siz yarın gidin nikahın gününü alın. Daha da uzamasın bu iş.
Baba sen koşa koşa bunu demeye...
Oğlum Melek'le konuşacağım demedin miydi sen?
Biz, biz konuşuyorduk zaten Cumali amca.
Ha işte kızım e, Halil'le sana yarın nikah günü alalım diyecekti. Değil mi Halil?
Ya, yarın?
He?
Öyle mi Halil?
Öyle kızım öyle. Zaten kaç gündür ortalıkta dönüp duruyordu böyle. İçi içini yiyor. Neye bekleyik diye. Zaten yirmi yıldır beklediniz. Neyini bekleyeceksiniz daha?
O, o zaman yani yarın, yarın diyorsunuz öyle mi?
He?
Madem konuşayım babamlarla o zaman.
He kızım he. Babangile söyle yarın nikah günü alacaktı. Hatta var ya biz hep beraber gidelim müjdeyi verelim he. Rafım da sevinsin. Haydi. Haydi haydi. Haydi haydi.
Yok ya. Dünyaları da verseniz bu evlilik olmayacak. Dükkanı da alacağım. Bu evliliğe de izin vermeyeceğim.
Elem beni terk etmiyor. Hiç defasında vermiyor.
Başlayacağım bunun da aşkının ızdırabına ha.
Alpay, sessiz sedasını arıyorsun burada.
Ya geçerken uğramıştım. İdris beni bekler diye düşündüm ama sen var mısın?
O elindekiler ne? Dükkanın evrakları mı?
Yok bunlar şey ya, Funda alışveriş yapmıştı, onların faturaları falan. Neyse sen dükkanı kapatırsın. Ben eve gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kaç bakalım.
İdris. Hemen.